Yani e, aslında e, daha büyük bir harekata hazırlanıyor. Şimdi son döneme bakarsanız e, bu e, helikopterin düşme olayı, e, bu arada Amerika Birleşik Devletleri bundan evvel de e, sanırım e, Merkez Kuvvet, e, Merkez Kuvvetleri Komutanı ve onun yardımcısı da gelmişti. E, Bafıl Talabani şeydeki e, Süleymaniye'deki e, bölüm e, Talabaniler, onlar o da dahil olmak üzere Bafıl Talabani oranın başkanı e, şeye geldiler birlikte, e, sanırım Haseke'ye geldiler. Haseke'ye geldiler ve orada görüştüler e, karşılıklı olarak. Yani Amerika Birleşik Devletleri şu anda şeyle e, Bafıl Talabani ile, yani e, Talabani Talabani ile e, şeyi Suriye'deki grubu birleştiriyor. E, Barzani buraya uzak.
Birleştirmeye çalışıyor.
Barzani ile Barzani ile şeyde, yani Y P G P K K ile birleştiriyor. Bu arada Barzani ile ilgili olarak da Barzani ile e, Talabani arasında, yani Bafıl Talabani arasında sorunlar var. E, çok büyük sorunlar var. Bir kısmı kaç, kaçtı falan. E, Türkiye'de oradaki bağlantıyı devam ettiriyor. Hatırlarsanız yine e, şeylerin e, petrol konusu vardı. Petrol konusunda Türkiye'ye bir e, şey falan çıkardılar. Yani bütün bunlar devam ediyor. Hazırladıkları konu şudur. Yani e, son dönemde Türkiye'nin de girişimi var biliyorsunuz şeyle ilgili. E, başkanların, liderlerin görüşmesi. Ondan evvel işte Dışişleri Bakanlarının görüşmesi konusu var. Suriye, Türkiye, e, Irak, düzeltiyorum, İran ve e, Rusya.
Esad, evet.
E, böyle bir görüşme var. E, bu görüşmeden sonra işte büyük ihtimalle Dışişleri Bakanı görüşecek, arkasından da liderler görüşecek. Bu konu seçimden sonra mı olur, önce mi olur bilmiyoruz. Büyük ihtimalle seçimden sonraya kalabilir diye değerlendiriyorum şeyi. Özellikle liderlerin görüşmeleri, Dışişleri Bakanlarının görüşmeleri büyük ihtimalle Mayıs ayında olabilir belki ama e, kalabilir. Şimdi bu burada büyük bir şey var. E, Amerika ısrarla şunu söylüyor. Diyor ki e, Beşar Esad'la öyle görüşmeyin. Tamam, Araplar görüşüyor, sizler görüşeceksiniz falan ama bir şeyler almadan Beşar Esad'la görüşmeyeceksiniz. Beşar Esad'dan bir şeyler alacaksınız. İstediğine bu bölgede özerk bir e, Kürt devletçiliği kurmak. Ve buna karşı kim e, karşı koyabilir? Türkiye karşı koyabilir. Başka e, bazen İran. Çünkü İran'ın tutumu bazen belli olmuyor. Bazen destekliyor. E, özellikle Talabani grubunu destekliyor. Ama bu destekleme konusu Amerika ile işbirliği konusunda da e, bir takım e, sorunları ortaya çıkartıyor. E, dolayısıyla bu bölgede mesela topçu eğitimi niye verilir? Top, yani büyük, büyük ihtimalle keskin nişancılık eğitimi ile topçu ileri gözetleyicilik eğitimidir. Yani e, top topçu, topu kullanmak için ileri gözetleyiciye ihtiyacınız var. O ileri Gözetleyicilerden hedefle ilgili bilgiler alırsınız. O bilgiler kapsamında karşı tarafa ateş edersiniz. Ama şu bu. E, şey de e, önemli bir konu. E, keskin nişancı eğitimi. E, helikopter eğitimi o da önemli. Ama asıl sorun şu. Bakın aşağı biraz daha güneyde Rakka ve Deyrizor'da başka bir eğitim alanı var. Sadece Hasake'de değil. Yani Hasake, Rakka, Deyrizor, hatta buna e, Kerkük'ü de ilave edin. Oradan Süleymaniye'ye kadar bu bölgede bir hazırlık var. Bu hazırlık, bu hazırlık e, şeye yönelik bir hazırlık. Türkiye'nin veya başka bir ülkenin e, buraya müdahalesine yönelik bir hazırlık. Şeyle ilgili değil bence. E, yani IŞİD'le ilgili değil. DAEŞ'le ilgili bir konu değil. E, çünkü şu anda DAEŞ'le ilgili en büyük sorun e, o şeyde e, Kuzeydoğu'da hapishaneler var. E, çok sayıda DAEŞ'li kişi var o hapishanelerde ve bunların çoğu da şey e, başka ülkelerden. Bunların boşaltılması gerekiyor. Bunlar boşalttığı zaman e, şeylere işte Türkiye'nin talebi var. Yani Türkiye diyor ki e, şey Türkiye diyorlar ki sen buradan çık, e, ondan sonra görüşmelere başlayalım. Şimdi bu çıkma durumuna e, karşı yine e, Amerika Birleşik Devletleri Deyrizor'da ve diğer yerlerde bir grupları hazırlıyor, şeylere grupların. Bunların bir kısmı Arap. Bunları hazırlıyor ve bunları büyük ihtimalle hududa yakın yerlere mevzilendirecek yine. Ve mütakiben de bir savaşı öngörüyorlar. Yani keskin nişancı eğitimi başka türlü e, niye verilsin?
Niye?
Ya da topçu eğitimi.
Evet.
Yani topçu eğitimi e, konvansiyonel savaşta kullanılacak bir e, eğitimdir. Konvansiyonel savaşta e, gerekli olan bir e, eğitimdir. Şimdi bütün bunlara baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri bu bölgede mevcut gelişmeler ışığında şeyi de hesaba katarsanız, e, yani mevcut e, Ukrayna-Rusya savaşını ve e, hemen daha sonra da e, Kafkasya'da yani Ermenistan, e, Azerbaycan, İran arasındaki sorunları, buna e, hatta İsrail'de katabiliriz. Bütün bunları e, ortaya koyduğumuzda bu bölgede önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda büyük ihtimalle e, bir şey bekleniyor. Bir e, çatışma bekleniyor ya da bir e, savaş durumu bekleniyor. E, ve ona hazırlık yapıyorlar şu anda. Buna karşı Amerika'nın kendisi sekiz yüz adamla bu işi yapamayacağına göre e, büyük ihtimalle en büyük e, destekçisi ya da bu işi yapacak olan şey e, grup e, şey olacak, Y P G P K K olacak.
Eks.
Onlar yapacaklar bu işi. Ona hazırlık yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri kendi yerine savaşacak, vekaleten savaşacak unsurlara hazırlık yaptırıyor. Barzani biraz dışarıda gözüküyor. Barzani bölgesi. Çünkü e, Barzani ile ilgili bazı sorunlar var. Türkiye'ye yönelik. O da şundan dolayı Barzani'nin o bölgede e, işte maaş vermesi, diğer konular, iş istek, iş e, faaliyetleri falan, bütün bunlara baktığımızda Türkiye'ye muhtaçlar. Türkiye, Türkiye olmadan onların hayatlarını idame ettirmeleri mümkün değil. Talabani biraz daha farklı. Talabani bölgesi biraz daha farklı. E, aralarında husumet var şu anda. Husumetten istifade etmek suretiyle Amerika Birleşik Devletleri Talabani güçleriyle e, Haseke'deki ve Deyrizor'daki, Rakka'daki şey güçlerini, onların söylediğiyle e, Suriye demokratik güçlerini e, birlikte hareket etmeye zorluyor. Ve o bölgede düşünün, e, hemen o bölgede Haseke, e, Deir Zor, Rak, Rakka, Deir Zor, e, şey, e, Musul, e, çünkü Musul'da da unsurları var, Kerkük'te de unsurları var şeylerin, Talabanilerin. E, böyle bir Süleymaniye dahil olmak üzere böyle bir güç meydana getirmeye çalışıyor. Ve bu güçle, güçle bölgede, e, bölgede kendi aleyhine dönecek durumlarda ya da kendi lehine olacak durumlarda bu gücü kullanmayı hesaplıyor. Kime karşı? Ya İran'a karşı ya Türkiye'ye karşı.
Kime?
Bu olaya böyle bakmamızda yarar var. Yani gerçekten e, geçmişte de yapıyordu deyip geç, geçirmemek lazım. E, Türkiye'nin bütün bu faaliyetlere göz yummaması gerekiyor. Tabii işte Amerikalılar en son biliyorsunuz ne dediler?
Peki.
E, yok o konvoyda e, üç tane, Süleymaniye'deki konvoyda üç tane de Amerikalı varmış. E, dolayısıyla e, Türkiye cezalandırılmalıymış falan. Yani Amerikalılar olduğu zaman mı cezalanıyor? Amerikalıların o konvoyda ne işi var? Yani e, helikopteri niye verir? Yani hep soruyoruz nasıl müttefik? Müttefik falan, yani müttefiklik ayrı bir konu. Yani siz müttefik oluyorsunuz ama arkanızdan işler çevriliyor. Bu konuda Türkiye'nin uyanık olması lazım. Yani şimdi helikopterlerin, helikopterler uçuyor.
Zaten bu konuda da evet. Buyurun.
Helikopterler giderken bu helikopterler nereden geldi, nasıl geldi? Ee, yani bütün dünya şunu yapar. Bakın, e, istihbaratın ana görevlerinden bir tanesi karşı tarafın silah sistemlerini takip etmektir. Yani hatta şöyle yaparsınız. Mesela zırhlı araç geliştirir adamlar. Siz o zırhlı aracın e, tanksavar silahlarıyla delinme kabiliyetini, imha edilme kabiliyetini e, istihbarat olarak öğrenirsiniz. Kendi tanklarınızı, kendi tanksavar silahlarınızı ona göre geliştirirsiniz. Burada da öyle, burada da öyle. Türkiye bütün bunları hesaplaması lazım istihbarat olarak. Ya kaç tane geldi? Şu kadar. Bunlar ne yapabilir? Tabur mu kurdular? Tugay mı kurdular? <coughs> Hangi seviyede komutan eğitiyorlar? Tabur komutanı mı, bölük komutanı mı, yoksa e, Tugay komutanı mı eğitiyorlar? Yani bütün bunların hesaplanması lazım. Bunun, bunun sonucunda son gördüğüm olayda takip edemediğimizi anlıyorum. Yani nereden çıktı bunlar diye. Evet, Süleymaniye'deki olayın büyük ihtimalle Türkiye kabul etmese bile e, bilerek ve isteyerek o konvoyun uzağına, yani o konvoyun uzağına bir yere ateş edildiğini ve Türkiye'nin bir mesaj verdiğini değerlendiriyorum. Bakın dikkat edin, bunlara devam ederseniz ben gelirim, buraları bombalarım diye. Yani Türkiye e, boşuna koymadı.
Evet. Çavuşoğlu'nun evet.
Gerçekten Talabani bölgesinde e, gerçekten çok sayıda P K K'lı var. Ve e, Türkiye'den giden, Türkiye'den attığımız, öyle söyleyeyim, güvenlik güçlerimizin e, canla başla çalışarak attığı, yine e, Suriye'den bir takım e, P K K, Irak'ta olan bir takım P K K'lılar hepsi Süleymaniye bölgesindeler ve e, onların biliyorsunuz e, İran'a da yakınlıkları var.
Evet, peki. Evet.
Türkiye İran'la dahil bütün olanaklarını kullanmalı. Ben stratejik hedeflerin vurulduğu konusunda e, çok emin değilim. Yani stratejik hedefler konusu mesela e, Amerikalılar e, şeyi e, bu bölgeyi takviye ederken Onların konvoylarını vurabiliyor muyuz? Yani bana şunu söyleyebilirsiniz tabii. Yani biz vurursak o zaman bize gereken cevabı Amerikalılar verir. Yani stratejik hedef dediğiniz bu. Mesela göz göre göre adam savaşa hazırlanıyor. İnsanları eğitiyorlar. Silah veriyorlar, tesisat veriyorlar, malzeme veriyorlar, mühimmat veriyorlar. Ve e, bu helikopter kazasında olduğu gibi bunlar bizim adamlarımız diyor ve e, taziye mesajı yayınlıyor.
Tabii.
Ölenlerle ilgili, o dokuz kişiyle ilgili. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman e, yani bir şekilde bunların susturulması lazım. Bunlar ya silah gücüyle susturulacak, ya diplomatik olarak susturulacak, ya da bazı yerlerle görüşüp bir takım e, o taraflara menfaatler sağlayarak susturulacak.
Peki. Peki. Peki.
Yani Türkiye'nin bunu yapması lazım aslında.
Evet.